Güneşli bir pazar gününden herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz dünyayı kasıp kavuran, şirketleri birbirine düşüren Peugeot dört yüz sekiz. Bu aracı iki bin yirmi iki yılında dünyayı tanıttı, iki bin yirmi üç yılın başlarında ülkemize getirdi. Peugeot birçok motor seçenekleriyle birlikte bu aracı ülkemize sunuyor. Şu anki kullanmış olduğumuz araç Peugeot dört yüz sekiz G T. bir nokta iki PureTech otomatik şanzıman yüz otuz beygir güce sahip olan benzinli turbo beslemeli bir motora sahibiz. Aracımız iç, iç aksam olarak çok dolu bir araç ve bununla birlikte kablosuz şarj istasyonu, Apple CarPlay ve Android Auto özelliğine sahip. Aracımızı dış olarak incelediğimizde led farlar, on sekiz inç jantlarımız ve piyano bilek detaylarımızla birlikte araç bize güzel bir konfor sağlıyor. Tavanda bir piyano bilek detaylarımız mevcut. Kusura bakmayın, bugün bir yağmurlu bir sabaha uyandık. Aracımız kirlendi. Bagaj olarak beş yüz altmış litre bagaj gücüne sahip olan Peugeot, havadanlık takımı ve stepne takımıyla da destek sağlıyor. Şu an çoğu şirketin sağlamadığı destekleri Peugeot tarafından sağlayabiliyoruz. Bu konuda Peugeot da güzel bir izlenim bırakmış oluyor. Aracın artı ve eksilerine başlayacak olursak, aracımızın ilk başta hatchback coupe bir araç. Hatchbacklerde alışkanlığımız, Türklerin bir alışkanlığı vardır. Hatchbacklerin her zaman arka tarafında bir silecek olmasını isterler ama Peugeot burada tek unuttuğu şey arka cam sileceği. Aracımızın kapı döşemeleri hem plastik, kumaş görünümlü bir plastik ve deriden oluşuyor. Üst taraflar sert ve kol tutma noktalarında yumuşak bir deri ve dikişli bir deri kullanıyoruz. Bardaklık gözleri ve detaylı gözler olarak yeterli. Aracımızın arka tarafında oturan yolcular için çok rahat bir konfor alanı sunuyor. Ve koltuklarımız, kol dayamalarımız ve arkada iki adet U S B ve klima paneli bulunuyor. Klima paneli sadece havalandırma olarak gösterebiliriz. Kontrol mekanizmamız yok araçta. Arkada rahat bir yolculuk konforu sağlayabiliyoruz.
Peugeot hayalet ekran seçeneği ve multimedya olarak çok kaliteli bir iş tasarım yapıyor. P S G grubun şu anki yapmış olduğu, P S A grubun şu anki yapmış olduğu en güzel işlevlerden biri. Önümüz bir uçak kokpiti gibi görebiliriz. Bu da sürüş ve sürücünün kolay ve konforunu sağlıyor. Aracımızda S O S ve ilk yer S O S'imiz bulunuyor. Artık güncel araçların hepsinde S O S'lerimiz mevcut. Kablosuz şarj istasyonu, start stop ve driving mode olarak üç çeşit istasyonumuz mevcut. Driving modlarımızda Eco, normal ve Sport olarak mevcut. Kadranların kendine gelmesi, devir saatini detaylı göstermesi ve iç ambiyans ışıklarıyla birlikte gece güzel bir konforlu bir sürüş alanı yaratıyor. Peugeot ve P S A grupta kronik bir arıza mevcut efendim. Bu arıza da standart sık kullananların bildiği şamandıra gösterge arızası. Bu aracımızda şu an mevcut değil ama standart bir kronik sorun bu. P S A bunu şimdiye kadar çözemedi. Sürekli servislerde kalibrasyon yapılıp tekrardan araçlarımıza devam ediyoruz. Sadece bunu çözseler <laughs> insanı mutlu edebilecek en küçük şeyler sinek bulandırıyor. Bu konuda da sadece P S A'ya söyleyeceğimiz tek şey şu olur. Lütfen şamandıralarınızı yaptırın. Araçta şerit takip, adaptif cruise kontrol mevcut. Adaptive Display ayrıca mevcut ve görmüş olduğunuz gibi F bir kolçaklarımız mevcut. Bu da aracın sürüş konfor açısından daha güzel ve daha detaylı bir işleve sahip olmuş oluyor. Peugeot burada da yeni nesil anahtarını, yeni nesil amblemini anahtarını aktif bir şekilde yansıtıyor. Aracımızda bagaj açma tuşumuz aktif bir şekilde. Aracımızın klima kontrol paneli çok güzel bir panel. Ekran içerisine yansıtıyorlar ve bu da telif almayalım. Ee, klima kontrol paneli de aktif olarak çift yönlü dijital bir klima. Aracımızda üç kademeli bildiğimiz üzere koltuk ısıtmalar mevcut ön taraflarda ve iki adet bardaklık mevcut. Rahatlıkla iki bardağımızda sığabileceği. Start stop tuşumuz, Type-C girişimiz ve ekranda gördüğümüz gibi kablosuz şarj ünitemiz. Kolçağımızda iki adet yer mevcut. Ve bunu L E D bir tasarımla sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi rahatlıkla sigara külü sağlığa zararlı RTÜK Bey. Ama güzel bir konfor sağlıyor sizlere de.
Torpidoya geçecek olursak torpidomuzda soğutma mevcut. Bu da artık günümüz yaz şartlarında güzel bir şey. Derinlik olarak açısından yeterli. Herhangi bir kaplaması ve yalıtımı mevcut değil. Aracımız plastik bir torpidodan oluşuyor. Ön panel olarak kendisini kanıtlamış bir yumuşak bir ön panel ve plastik menfezlerden oluşuyor. Aracımızın sensörleri zaten aynada mevcut. L E D aydınlatmayla geliyor. Bu da çok güzel bir şey. Güneşliklerimizde aktif bir şekilde ışık yok ama kendini kanıtlamış bir Peugeot dört yüz sekiz. Peugeot dört yüz sekizi sizlere tanıtmaya çalıştık. Dilimiz sürçtüyse affola. Kanalımıza abone olmayı, yorumlara yorum yapmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum. Bay bay.